Evet, yirmi dokuzuncu dersimizin konusu arkadaşlar sözcük vurgusu. Tabii e, vurgu nedir arkadaşlar? Vurgu bir şeyin etkili söylenmesidir değil mi? Daha çok üzerine basa basa söylenmesidir denilebilir mi? Denilebilir. Tabii cümle içerisinde vurgu varken bunun yanında sözcüğün kendi içerisinde de vurgulanan bir hece söz konusu olabilir. Mesela şöyle dediğimizde bambaşka dediğimiz zaman bamı ne yapıyoruz arkadaşlar? Vurgulamış oluyoruz. Taptaze, tapı ne yapıyoruz? Burada vurgulamış oluyoruz. Bakın kelimenin kendi içerisinde bir heceliği ne yapıyoruz? Bu şekilde vurguluyoruz. Heh, buna göre arkadaşlar belli başlı kurallar var. Kelimenin içerisinde e, heceyi vurgulama adına. Birincisi neymiş? İki ya da çok heceli sözcüklerin bir hecesinin ötekilerden daha belirgin söylenmesidir vurgu demiştik. Birden fazla hecesi olan cins isimlerde vurgu genellikle son hecededir. Bu genel bir vurgu arkadaşlar. Genel bir vurgu kuralı. Neymiş? Birden fazla hecesi olan normal cins isimlerde vurgu genellikle son hecede. Bakın kitap, masa, kitaplık. Baktığımız kitapta tapta, masada sa, kitaplık dersek lıkta vurgu olmuş olur. Bunu da yazayım buraya arkadaşlar isterseniz. Kitaplık dediğimizde vurgu nereye gelir? Lık ekine gelir. Evet, özel yer isimlerinde ve seslenmelerde vurgu ilk heceye kayıyor. Hmm, şimdi arkadaşlar baktığımız zaman cins isim harici bir isim var. Ne o? Özel isim. Özel isimlerde ve seslenmelerde hey bakar mısın dediğimiz gibi. Yani arkadaşlar dediğimizde yine arkadaşlar bir seslenme ise eğer vurgu burada nereye kayıyor? İlk heceye kayıyor. Türkiye, Erzurum, baksana ya da arkadaşlar dediğimiz zaman arkadaşlar, ark kelimesini ne yapacaktır? Vurgu kayacaktır çünkü seslenme bildirdiği için. Yapım ekiyle bitmiş kelimelerde vurgu sona kayar. Yine şuraya benziyor arkadaşlar. Simitçi, kitaplık ya da e, acılı, acısız dediğimizde vurgu hep son heceye kayıyor. Çekim eki varsa vurgu nereye kayıyor? Ekin kendisine kayıyor. Hemen baktığımız zaman masada, masadaki, masadakiler gördüğümüz gibi vurguyu hep gelen çekim ekine ne yapmış olduk? Kaydırmış olduk. Evet, olumsuzluk ve kişi eki vurgu olmayan eklerdir. Vurguyu kendisinden önceki heceye aktarır. Okumadım dediğimiz zaman demek ki vurgu nerede olacak? Ku'da olacak. Yiyelim. Evet, burada şahıs eki var. Önceki eke atacaktır. Öğretmenim dediğimizde yine vurgu ne yapacak? Burada şahıs ekinden önceki, iyelik ekinden önceki kısma men ekine ne yapacaktır? Kayacaktır.
Öğret, öğretmen. Evet, ünlem ve pekiştirilmiş sözcüklerde ilk hecededir. Hayır, peki, sapsarı, kıpkırmızı, yemyeşil gibi. Birleşik sözcüklerde ilk sözcüğün son hecesindedir. Ayakkabı, birçok, kahverengi, kaynana dili, kuşkonmaz, pazartesi, hanım eli, hanımdaki nım ekine ne yapacaktır? Gelecektir arkadaşlar. Evet, vurguyu bitirdik. Daha sonrasında ne var arkadaşlar? Yine noktalama işaretinden bir kısım, yay ayraç işareti. Yay ayraç işareti arkadaşlar bir cümlede açıklama olarak verilecek bir ara bir cümle, cümle dışı bir unsur olacak tabii bu. Ayraç içerisinde verilir. Bu ülke bir yılda üç seçim ne gerek vardıysa yaşadı. Baktığımız zaman şurada ne gerek vardıysa ifadesi e, aslında bu cümle bu ülke bir yılda üç seçim yaşadı şeklindedir ama ne gerek vardıysa ifadesi cümle dışı unsur olarak araya ne yapılmış? Sokuşturulmuş. Bundan dolayı arkadaşlar bu cümle dışı unsur olan cümle e, ayraç içerisinde ne yapılacaktır? Verilecektir. Cümle içinde bir sözcüğün eş anlamlısı ve yabancı özel adların Türkçe okunuşları ayraç içerisinde verilir. E, sıfatlar, ön adlar. Gördüğünüz gibi zamir, adı ayraç içerisinde. Victor Hugo okunuşu ne? Victor Hugo diye okunuyor. Descartes, Descartes yazılıyor ama okunuşu Descartes. Bu da ayraç içerisinde ne yapılmıştır arkadaşlar? Verilmiştir. Evet. Yine bakıyoruz. E, ayraçın kurulduğu yerlerden bir yer daha, kullanıldığı yerlerden kişilerin doğum ve ölümü, e, devletlerin kuruluş ve yıkılış tarihleri, dönemlerin başlangıç ve sonuç tarihleri ayraç içerisinde veriliyor. Biliyorsunuz yani tarihler arkadaşlar ayraç içerisinde veriliyor. Tiyatro eserlerinde okuyucu, oyuncuların rolünü oynarken yapacağı hareketler, jest, mimikler ayraç içerisinde verilir. Osman Şaşkın Bakkal iki nokta üst üste öğretmenim affedersiniz biraz geciktim dedi. Değil mi? Bunu söylemiş. Ama onun aynı zamanda içinde bulunduğu fiziki durumu da belirtiyor. Nefes nefese ifadesi. Bu nedir? Hareketidir. Bu hareket ayraç içerisinde ne yapılır arkadaşlar? Verilir. Bir yazının maddelerinde kullanılır kapama ayracı gibi. Evet, sağdan kapatılır. Bir söze alay küçümseme anlamı kazandırmak için ünlem işareti ayraç içerisinde verilir biliyorsunuz. Sporcumuz hızıyla kaplumbağaları kıskandırıyor. Burada arkadaşlar e, bu ifadenin kullanılması aslında sporcunun çok da hızlı olmadığını bize gösteriyor. E, burada bir alay kinaye anlamı söz konusudur. Doğruluğundan emin olunmayan ya da şüpheyle karşılanan ifadeler yine ayraç içerisinde ne yapılır? E, verilir arkadaşlar. üç gündür ağzına tek lokma dahi koymamış. Bu kurşun kalemi elli lira vermiş. E, tam net olarak inanılmıyor ya da e, yanlışlığı da düşünülebiliyor, olmayabilir de a, anlamında e, sözcükler ya da cümlelerde e, ne yapılır? Bu şekilde Ayraç içerisinde soru işareti kullanılır. Alıntı yapılırken alıntının yapıldığı eser veya yazarı göstermek için ne yapılır? En sonda kullanılır. Hemen bakıyoruz. Han Duvarları Faruk Nafız Çamlıbel ayraç içerisinde ne yapılmıştır? Verilmiştir arkadaşlar. Evet, geldi. Ee, evet. Alıntılarda alıntı yapılan eserin alınmayan başta ve sondaki bölümleri için yine ayraç işareti içerisinde üç nokta ne yapılır? Kullanılır. Evet, gelelim köşeli ayraça. Köşeli ayraç nerede? Arkadaşlar ayraç içine alınmış bir açıklama gerekiyorsa, yine tekrar ayraç açmak gerekiyorsa o zaman en dışa köşeli ayraç, içe normal ayraç kullanılır. Bakın burada Halikarnas balıkçısı Cevat Şakir Kabaağaçlı. Bu normalde ayraç içerisinde verilecekti ama ayraçın içerisinde tarih de verildiği için, bu tarih de ayraç içerisinde verilmek istendiği için bu sefer dışarıya köşeli ayraç, İçeriye ise arkadaşlar normal ayraç kullanılmıştır. Tarih ayraç içerisinde verilmiştir. Kaynak olarak verilen kitap veya makalelerin künyelerine ilişkin bazı ayrıntıları göstermek için de kullanılıyor. Reşat Nuri, Çalıkuşu, Dersaadet, bin dokuz yüz yirmi iki, Servet Bedi, Peyami Safa. Baktığımız zaman burada bir künye verilmiş. Ee, e, en son bakın açıklamanın Güntekin ve Peyami Safa ifadeleri e, ayraç dışında köşeli ayraç olarak ne yapılmıştır? İçerisinde verilmiştir. Evet, gelelim arkadaşlar etkinlik kısmımıza. Aşağıda verilen açıklamaları uygun noktalama işaretleri ile ne yapınız? Tamamlayınız e, demiş. Kendisinden sonra açıklama yapılacak cümlelerin sonuna konur. Ne konur arkadaşlar? Kendisinden sonra açıklama yapılacak cümlelerin sonuna tabii ki iki, iki nokta konur değil mi? Evet, diğerine bakıyoruz. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerin sonuna ne getirilir? Tabii ki arkadaşlar virgül getirilir. Tamamlanmamış cümlelerin sonuna ne koyarız? Tamamlanmamış cümlelerin sonuna üç nokta nokta işareti koyarız. üç nokta koyarız. İşareti diye belirtmeye gerek yok. Evet, kişi adlarından sonra gelen saygı sözlerine getirilen ekleri ayırmak için ne kullanırız? Kesme işareti kullanırız. Yan yana yazılması gereken durumlarda mısralar arasına ne getirilirdi arkadaşlar? Eğik çizgi çizgi getirilirdi. Cümlede özel olarak vurgulanması gereken, gereken ögelerden sonra ne konulur? Virgülle belirtilir değil mi bu ögeler? Virgül konulur. Başka bir kimseden veya yazıdan olduğu gibi aktarılan sözlerde ne kullanılır? Tırnak, tırnak işareti kullanılır. Tırnak içerisinde verilir. Saat ve dakika arasına tek nokta değil mi? İki nokta değil kesinlikle arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Evet, önemli. Önemli bir bilgi. Kaba sayıldığı veya bir başka sebepten dolayı açıklanmak istenmeyen kelime ve bölümlerin yerine ne kullanılır arkadaşlar? Evet, üç nokta kullanılır. Evet, kaba olan kelimelerin yerine ya da bölümlerin yerine.
Hemen yazı, tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için ne kullanılır? Eğik çizgi, eğik çizgi, çizgi veya nokta, nokta kullanılır. Bir yazıdaki maddelerin sıralamasında ne kullanılır? Ayraç, ayraç ve nokta, nokta kullanılır arkadaşlar. Biliyorsunuz. Bibliografya künyelerin sonuna ne getirilir? Tabii ki nokta getirilir. Ha, bu kelimelerin arasına ise ne getirilir? Virgül getirilir. Buraya dikkat ediyoruz. Cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür ve takım ya da takımların arasında ne kullanılır? Noktalı virgül kullanılır tabii ki arkadaşlar. E, bu da doğru bilgimiz olacaktır. Noktalı virgül. Evet. Geçiyoruz. Aşağıdaki cüm- verilen cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun noktalama işaretini koyunuz demiş. Montaigne'in kendine dönük söyleşi havasında gelişigüzel yazılmış duygusu uyandıran, Bacon'un ise nesnel özlü betimleyici denemeler yazdığı söylenir. Evet, kendine dönük virgül, söyleşi havasında virgül, gelişigüzel yazılmış duygusu uyandıran noktalı virgül, Bacon'un ise nesnel virgül, özlü virgül, betimleyici denemeler yazdığı söylenir nokta. Evet, kasabaya karşıdan baktığınızda büyük bir tepenin yamacına yayılmış, çatısı olmayan binlerce yapı görürsünüz. Buraya virgül, sonra da cümle tamamlandığı için nokta koyacağız. İçine girdiğinizde de yıkık, eş görevli sözcük olduğu için virgül, sıvaları solmuş, virgül, dökülmüş duvarlar, noktalı virgül, ot bürümüş virgül, dar taş sokaklar, e, üç nokta şeklinde ne yapacaktır arkadaşlar? Devam edecektir. O kadar heyecanlıyım ki bu ifadeden sonra ünlem getirilir. Çünkü heyecan bildiren, duygu bildiren bir e, cümle grubu değil mi arkadaşlar? Bunca yıl sonra bahçeyi geçip okula giremeyeceğim sanki. Yine cümle bitmiş nokta. Garip bir tutukluk. Evet, yine nokta. Ayaklarım tutuluyor nokta şeklinde tamamlanacaktır. Kanlıca deyince akla ilk gelen yoğurt oluyor. Nokta. Daha eskiler kahvesini de biliyor. Şöyle değirmende öğütülen virgül büyük kulpsüz fincanlarda sunulan kahve. Evet, üç nokta koyacağız buraya çünkü cümle tamamlanmamış. Sonra kıyı boyunca uzanan yalılar, ille de adıyla anılan koyu ve canım korular. Yine tam anlamıyla bitmediği için üç noktayla cümlemiz devam edecek. Evet, türlü açılardan farklılık gösterse de her dilde deyim vardır.
Söyleyiş güzelliği, anlatım gücü, kavram zenginliği bakımından çok önemli bir dil hazinesidir deyimler. Evet, burada nokta koyacağız. Ardından virgül, virgül ve nokta şeklinde devam ettireceğiz. Düzeltme işaretinin iki görevi vardır. Burada nedir arkadaşlar? Ee, açıklama var değil mi arkadaşlar? Açıklama yazısı olduğu için iki nokta üst üste uzatma, virgül ve inceltme nokta bittiği için sözümüz. Sanatın çok önemli bir amacı vardır. Nedir? Değiştirmek ama okurun bir şiirle, bir romanla, seyircinin bir heykel, bir resimle değiştiğini sezmesi işte kolay değildir. Evet, burada nedir? Sanatın önemli bir amacı vardır. O da nedir? Nokta diyeceğiz. Değiştirmek. İki nokta deyip değiştirmek diyeceğiz. Nokta. Ama okurun bir şiirle virgül, bir romanla virgül, seyircinin bir heykel virgül, bir resimle değiştiğini sezmesi de hiç kolay değildir. Nokta şeklinde olacak. Cümleler yükleminin türüne göre ikiye ayrılır. Evet, burada öge virgül koyacağız. İki nokta üst üste ad cümlesi virgül, eylem cümlesi nokta. Bir içgüdüdür yazı yazmak nokta cümle bittiği için yaşananları dile getirme içgüdüsü. Burada da nokta koyacağız. Kendini virgül, doğayı virgül, toplumu virgül, insanları virgül, evreni dile getirme içgüdüsü nokta. Evet, evin hanımefendisi küçük kıza iki nokta üst üste koyacağız. Alıntı söz var burada ne diyeceği. O yüzden tırnak içerisinde verecek. Bulaşıkları yıka e, virgül, ortalığı temizle nokta, tırnağı kapatacağız dedi, nokta şeklinde tamamlayacağız. Aşk bir Arjantin tangosudur, noktalı virgül, anlamlı, coşkun, acı dolu ve güzeldir nokta şeklinde olacak. Evet, bakıyoruz. Tekrar aşağı devam ediyoruz. Sinemanın yayılmaya başladığı yıllarda düşüncelerde belirtilen sorulardan biri de şuydu. Nedir? Burada bir açıklama yapılıyor değil mi arkadaşlar? İki nokta üst üste tiyatro virgül sinemanın karşısında yaşamını sürdürebilecek mi? Soru işareti. Ülkemiz virgül yeryüzünün en güzel ülkelerinden biridir. Nokta mı? Evet. Ülkemiz yeryüzünün en güzel ülkelerinden biridir. Bu güzellikler içtenlikli, bilinçli, geleceğe dönük çabalarla korunmalıdır. Evet, baktığımız zaman e, buraya noktalı virgül koyarsak daha uygun olacaktır. Çünkü virgüllerle ayrılmış bir takım gibi düşünebiliriz. Bu güzellikler içtenlikli, virgül, bilinçli ve geleceğe dönük çabalarla korunmalıdır şeklinde olacaktır arkadaşlar. Evet, birkaç tane de sorumuza bakıyoruz. Ondan sonra dersimizi bitirelim arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde, cümlelerin hangisinde ayraç işareti ötekilerden farklı bir görevde kullanılmıştır? Düşüncelerinde objektif nesnel olma kaygısı olmadığı açıkça belli. Evet, burada baktığımız zaman neyin yerine kullanılmış? Bir kelimenin anlamını vermek için. Yine burada Türkiye üç tarafı denizlerle, Karadeniz, Akdeniz ve Ege Denizi. Burada da ne yapmak için kullanılmış arkadaşlar? Örnek vermek için kullanılmış. Sınavda zarflar e, kelimenin diğer anlamı. Geliş ünlü, düz geliş ünlü, sesli ile biten yine e, kelimenin yerine ne yapılmıştır? Kullanılmıştır. Bu yüzden cevabımız açıklama olan kısım Yani cümle içerisinde e, cümle dışı bir unsur olarak konulan kısım için ne yapılmıştır? Ayraç işareti kullanılmıştır. Bu yüzden cevabımız bir numaralı sorumuzda ne olacaktır arkadaşlar? B olacaktır. Evet, geliyoruz. Yay ayraçla ilgili yine bir soru daha var. Hemen sorumuza bakıyoruz. Hangisi yay ayracın kullanıldığı yerlerden değildir diyor. Ee, ara sözlerin başında ve sonunda kullanılır. Hayır, kesinlikle değil. Virgül ya da kısa çizgi kullanılır. Bu yüzden cevabımız A olmalıdır arkadaşlar. Hemen burada hemen dördüncü sorumuza da bakalım. Hangisinde ayraç işareti, işareti diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Hemen baktığımız zaman numizmatik para birimi o kelimenin anlamı değil mi? Diğer anlamı. Yapmış olduğu betimlemelerle, tasvirlerle, yine betimleme tasvir yine onun e, diğer anlamı olmuş oluyor. Üç ana kümeye isim fiil, sıfat fiil, fa fiil ayırabiliriz. Fiilimsilerin e, açılımı olmuş oluyor. Ortak kök, iki kök eş anlamlı oluyor. O yüzden cevabımız yani farklı olacağı olan seçeneğimiz e, Ceyhan seçeneği olmalıdır. Evet, dersimizi burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek ümidiyle.